DJI Osmo Pocket 3'ü ben Japonya'dan satın aldım. Getirttim daha doğrusu. Türkiye'de garantisi maalesef yok. Bu ekranın çapraz kalması ile ilgili çok fazla şikayet görünce ve asıl kılıfın buna neden olmasına çok sıkı olduğundan dolayı neden olduğunu söylemelerinden dolayı ve artı biraz action kamera tarzı kullananlardan da kaynaklandığını söylüyorlar. Biraz toz, yağmur vesaire girdiğinde de etkili oluyormuş ekranın o şekilde kalmasından şikayet edenler. Normalde Türkiye garantisi olduğunda DJI hiç üzmeyip cihazı birebir yenisiyle değiştiriyormuş. Fakat tabii şu anda garantisi olmadığı için ben böyle bir şeyin riskine giremeyeceğim. Ve orijinal kılıfını kesinlikle kullanamıyorum. Ya mevcut şu çantasını yanımda taşıyorum ya da hiç kılıf almadan yanımda götürüyordum açıkçası. Sonrasında da Çin'den böyle bir ürün sipariş vermeyi uygun gördüm. Kutunun içerisinden bu şekilde plastik bir malzeme çıkıyor. Direkt gimbal'ın kafa kısmını buraya alıyor ve ekranı düzgün bir şekilde burada sıkıştırmadan üstünü kapatıyor. Şu tepe kısımlarına da birer sünger yerleştirmişler. Bu şekilde kapattıktan sonra da cebinize, çantanıza direkt atabiliyorsunuz. Hem ekranı hem de gimbal'ın kendi 3 eksenli kısmını koruyor.